Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan için özlemini çektiğin o aile sıcaklığını temin edebilirim.
Kızım. Sana daha önce de söylemiştim.
Çünkü sevildiğini bilmek güzel şey.
Benim oğlumdan başka kimsem yok.
Ben
Merhaba arkadaşlar. Gelecek bölümlerde Cihan'ın kurtarma çabası nazik bir hareket olsa da, bunun tek nedeni bu mu? Bu durum Alya'nın ikisi arasındaki aşkın ne olduğunu merak etmesine neden oluyor. Onun iyi bir kalbi olduğunu gören Alya, daha önce böyle bir şey yaşamadığı için karşılaşacaklarıyla başa çıkabilecek mi? Şimdi tüm aile sorunları gizlenmişken, gelecekte olacaklarla her şey aydınlanacak mı ve diğer herkesin kontrol edemediği tarafa nasıl yaklaşacak? Bu sorunlar başlayacak ve Alya bir kalp krizi geçirecek. Sonuçta bu bir son mu? Kalbiniz ne diyor? Erken güncellemeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal.